Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir tane yavru serçe vardı. Nereye gitsem yanıma götürüyorum bunu. Çünkü her yarım saatte bir beslemek zorunda olduğum için ve beslemesini yapacağım. Tekrar göstereyim yeni başlayanlar için. Bakın. Bunun içinde kedi maması var. Kuru kedi mamasını üzerine sıcak su döküyorum. Yarım saat, yaklaşık bir yirmi dakika bekledikten sonra yumuşacık oluyor. Bunu ezip bunun içine dolduruyorum. Eğer hani kuş ağzını açmazsa bu şekilde de besleyebilirsiniz. Bakın kuşu nasıl besliyorum, bunu göstereceğim size. Kuş, e, videoya başlamadan önce biraz besledim ve tekrar besliyorum. Taktiğimiz şu. Şu parmağı buraya yaklaştırıyoruz başının dönmemesi için. Şu şekilde bakın. Ağzının kenarından bir dakika. Bakın. Şunu alayım. Şu şekilde. Ağzının kenar, tabii kuşumuz biraz inatçılık yapıyor. Bakın şu şekilde. Az az sıkıyoruz, sıkıyoruz, sıkıyoruz. Bakın nasıl yiyor. Tekrar bakın nasıl yaptığımı görün. Bu şekilde açtırıyoruz kenardan. Az az sıkıyoruz, sıkıyoruz, sıkıyoruz. Besliyoruz. Bu şekilde beslemesini yapıyoruz. Artık nereye gidersem yanımda götürüyorum bunu. İş yerine. E şimdi kahvaltı etmeye geldim. Bunu da aldım yanıma. Ölmesin, büyüsün. Umarım büyütürüz, yaşatırız serçemizi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.